Öğretmenimiz nerede kaldı?
Kusura bakmayın, geç kaldım. Evde tesisatçı vardı.
Tesisatçı mı? Tesisatçı nedir?
Size anlatayım.
Soğanı da doğradım. Tavuk da içinde. Şimdi bunu güzelce haşlayabilirim. Hop. Altını yakalım. Heh, güzelce haşla. Aha. Hey, neler oluyor? Ha? Ocaktan gaz yerine su mu geldi? Bunda bir yanlışlık var. Hemen bir tesisatçı çağırsam iyi olacak.
Adı anlamadım. Ocaktan su mu akıyor?
Evet. Tavuk haşlamak istedim. Ocağın altını yaktım ve su geldi.
Bir yerde yanlışlık olmalı. Ocaktan gaz gelmeli. Eğer ocaktan su geliyorsa musluktan ne geliyor? Bir bakalım. Çok tehlikeli. Hanımefendim, bütün boruları kapatmamız gerek.
İşte vanalarım burada.
Gaz borusu ve su borusu karıştı. Boruları takip edip bakalım. Bakın, tamir var.
Evet, orada bir çalışma var. Acaba benim evdeki sorun onlar yüzünden mi oldu? Bir soralım. Merhaba.
Merhaba.
Buradaki borunun bağlantıları tamam.
Tamam. Ha? Buyurun hanımefendi, sorun nedir?
Hey, yanlış boruları bağlamışsınız.
Yanlış mı?
Sizi göstereyim. Bu gaz borusu, bu su borusu, bakın.
Aa, gaz kaçağı var.
Yanlışlıkla su borusunu gaz borusuyla bağlamışsınız.
Ha? O su borusu su. Aa, doğru. Su borusu buradaymış. Heh. Hemen doğru hortumu bağlamalıyız.
Aa, teşekkürler hanımefendi. Büyük bir kazayı önlediniz. Şimdi hemen doğru boruyu bağlayacağız.
Ben size yardım edeyim.
Aa, teşekkür ederiz.
Tesisatçılar gaz borusu ve su borusunu tamir ederler. Hadi yeniden evdeki musluğu kontrol edelim.
Tabii bir bakalım. Yeniden gaz çıkmasın da gidelim. İşte geldik.
Ben musluğu açayım, siz de ocağı açın.
<laughs> Tamam, ben de ocağa bakayım. Ha, harika. Su geldi.
Açıldı.
Bakalım ocaktan ne gelecek?
Aa, güzel çalışıyor. Ne oldu?
Siz duş almıyor musunuz?
Evet son günlerde küvetimin musluğu çok az akıtıyor da o yüzden çok doğru düzgün yıkanamadım.
O zaman ona da bakalım.
Doğru ya, siz tesisatçısınız. Musluklara siz bakarsınız. Göstereyim size, banyo ileride. <laughs> İşte küvetimin musluğu burada. Bakın size göstereyim. İşte böyle çok az akıyor.
O zaman buna da bakalım.
Tamam.
Buna da bakalım. Evet, bundan da su az geliyor. Bunun değişmesi gerek.
Küveti mi?
Hayır, musluğu yanımda var.
Aa, harika, lütfen değiştirir misiniz? Uzun zamandır duş alamıyorum.
İlk önce musluğu, sonra duşu.
Aa, harika. Çok güzel çalışıyor. Çok teşekkür ederim.
Bence bir an duş yapmanız gerek. Size iyi günler.
Teşekkürler. Çok haklı. Uzun zamandır duş alamıyordum. Koktum. Suyumu ayarlayayım. <laughs>
İşte çocuklar, tesisatçılar bozuk parçaları da değiştirir. Dersimiz bitti. Hoşça kalın.
Tesisatçılar demek ki bayağı zor işleri varmış. Hangi iş kolay ki?